Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ilk bölümümüz için bunu alacağız. Baby Yoda için bunu almam lazım. Çünkü Baby Yoda kitap okumayı çok seviyor biliyorsunuz. Şimdi de onun en sevdiği Labubu arkadaşını alacağım. İçine birazcık şey koymuştum. Bilmeyenlere de söyleyeyim. Baby Yoda bir tane karakter. Karakter. İşte bu. Onu çok seviyorum. Şimdi Baby Yoda ne seviyor bakalım. Hem Baby Yoda bunu seviyor. Stitch'ini. Ama kırılabilir diye almayacağım. Çünkü otel birazcık karma karışık olacak. Yarınki videomuz için size özeller şeyler söylemem lazım. Aa, en sevdiği oyuncağını buldum. Anahtar da taklıymış. Çöp dedim. Özür dilerim. Size söylemedim. Çöp. İşte tamam. İşte bu. Uzun kuyruk. İsmini uzun kuyruk koydum. Onu içeriye yine alıyorum. İlk bölümümüzü bitirdik. Sonra en yumuşak şeyini alacağız. Arkadaşlarını. Sonra bunu alacağız. Çünkü o da Baby Yoda. Pek Baby Yoda'yı seviyordum. İşte şunu da almam lazım. İnternet daha geldi. Baby Yoda bunları çok seviyor. Şimdiki ise daha devam etmemiz lazım arkadaşlar. En sevdiği Popit'i de almam lazım. Ben de seviyorum aslında. Geliyoruz. Ve şimdi şuraya koyuyorum. Gir. Bir yere gir hadi. Tamam. Ay ya sıkıldım diye patlatıyorum. Ay başka ne seviyordu ya? Bubble tea. Evet, bubble tea al. Arkadaşını da alıyorum. İçinde bir şey vardı. Onu da alıyorum içeriye. Bubble tea birazcık zor sarısıydı. Şimdi ise ay yoruldum. Şimdiki ise gidiyorum.
Ne oldu be Demir?
Video çekerim anne. Şimdi bugün mutfağa gidiyoruz. Mutfaktayım. Bildiğiniz gibi. Ha, yumurta buldum. Itibar.
Şöyle Baby Yoda'nın en sevdiği atıştırmalıkları alamam. Garanti dolar. Yani şimdi bir şey mutfakta bulamadım gidiyorum. Yeni otelimiz lüks gibi. Şimdi ise burası da salonun kapısı. Burada da motorumuz var. Ay ya. Gözlüğümü alayım mı? Alayım hadi. Baby Yoda'nın gözlüğümüzü alıyoruz. İşte bak. Güzel oluyor takınca. Babam Türkiye'ye gidip bize bir şeyler gitti ve bize işi çıktığı için ilk Maya ağladı. Sonra ben ağladım. Çünkü babamızı çok özleyecektik. Ama hala daha burada. Yine daha bir daha işe çıkarsa ağlarım. Ay, hep biliyorum şeyleri ya. Keşke bunun kokusunu duyabilseniz. Yani böyle ihtiyacımız yok bence. Ama labubusu da var. Bilmiyorsanız o benim apılışım. Daha yeni hastaneden çıktım, bakmayın. Ne? Yok. Hastaneden çıktım çünkü pilottum. Çıkarttım bağırsağımın yanında. O için merak etmeyin, korkmayın. Benden korkmayın dedim size. Yani korkarsanız da bir şey yapmam. Biliyorsunuz. Yani bu video ünlü olabilir çünkü sizi seviyorum. Bu da kalpler. Yani pek çok seviyorum. Ya. Ne yapıyorsun anne?
Gel annem.
Video çekiyorum.
Tamam, bırak onu artık ama. Her
Anne video çekiyorum.
Demir ayıptır, olmaz.
Video çekiyorum.
Herkes görsün.
Kamerayı getirmedim oraya, merak etmeyin. Şimdi evdeyiz, çıkmadık bir yere yani. Bavullar hazırlıyoruz dün için. Yani biraz da konuşabilir isterseniz. Of ya, sıkıldım. Diğer videoyu unutabilirsiniz. Çünkü ilk günüm ya. Bu da annemin.